Ben Kader Kozar, bin dokuz yüz seksen üç doğumluyum. Çanakkale Ayvacık ilçesinde doğdum. dokuz yıldır kuryelik yapıyorum. Kuryeliği sevdiğim için kuryeliğin zorlukları, bazen kolaylığı da var, zorluğu da var. Mesela e, servis, yani pakete giderken can güvenliğimiz olsun, şeyimiz olsun, e, dikkat etmiyorlar. E, biz de tabii şeyimizi, paketimizi yerine hızlı götürmek için mecbur hızlı gitmek zorundayız. E, artı bu e, kuryelik harici halk oyunlarına e, hobi olarak oynuyorum. Futbol oynuyorum. Badana boya Pimapen'de çalıştım. Dikiş nakışta bilirim, yaparım. Hani bayan olarak erkeklerin yani yapamayacağı bir iş değil. Her işte bayanların da yapabileceğine inandığım için kendim bu işlerle uğraşmaya çalışıyorum. Ve elimden geldiği kadar da yapmak için çaba gösteriyorum. Mesela şöyle bir şey, ben paket servisi götürdüğümde beyefendinin biri ben diyor şu zamana kadar diyor gezdiğim yerlerde diyor bayan kuryesi olarak diyor, yani paketçi olarak diyor ilk defa diyor sizi gördüm ve diyor hani tuhafıma gitmedi diyor. Bir bayanın da yapabileceğini, hani yapabilme şeyi olduğunu sizden daha iyi gördük diyor. Hiç unutamadığım dediğim bir anı, ya ben yani paket servisliği hiç aklıma gelmeyen bir şeydi. Ama yapabileceğim mi diye de uğraştığım bir çabaydı. Hani unutamadığım konu bu. Hiç aklıma gelmezdi. Her işi yapardım ama paket servisiyle aklıma gelmezdi. Çevremdeki insanlar paket servisi olarak e, işte bir bayan olarak birazcık hani şey hayret, hani bayandan da bir paket servisçisi olabilir mi diye bir ilk zamanlar şey oldu. Ama sonra zamanla alıştıklarında demek ki bayanlar da her işi yapabiliyoruz deme şeyini gösterdiler.
E, kurye olarak hani etkilenen şöyle bir şey diyeyim. İşte hani sen yapabiliyorsak biz niye yapamayız gibilerinden arkadaşlarım oldu, söyleyenler oldu. Zor olmuyor mu dediler. Hayır, insan e, kendi işi eğer severek yapmak istiyorsa o iş onun için hiçbir şey değildir. Yani ne zordur ne kolaydır. Ama benim dediğim gibi e, bu iş hani şeysinde mesela ben halk oyunlarına gittiğimde işte biz sana özenerek geliyoruz. Bir bayanın da mesela girip onu sosyalleşmeyi istiyorsa yapabiliyoruz. Mesela benim sosyalleşmem, ben erkeklerin arasında olsun, ne bileyim kursum olsun, oyunum olsun her türlü oynuyorum yani. Yani ben çekinmiyorum ve bayanlara da her zaman diyorum. Çekinmelerini istemiyorum. Bayanlara tek diyeceğim şey, ee, ben hani bu işi yapamam diye bir şey yok. Eğer sen istedikten sonra başarmak istediğin her şeyi kendince e, yapabilirsin. Mesela çevren bu ne diyecek diye düşünmeyeceksin. Eğer ben bunu istiyorsam, ben bunu yapmak istiyorsam top da oynarım, halk oyunu da oynarım, kuryelik de yaparım. Yani bayan deyip geçmeyeceksin kendine. Her işi yapar. Bayan dediğin her işi yapar. Ben kendimce bayan olarak bunu söylüyorum. Bütün bayanlara da diyorum. Bayan olarak kendinizi benim gibi verin dışarı.